Ebabil kuşu ya da apus apus, sangiller familyasından gelen, on altı ile on yedi santimetre boyunda, genelde kırlangıç ile karıştırılan bir kuş türüdür. Genelde yalnızca üremek için yere inen ve bunun haricinde devamlı havada olan bir kuş çeşididir. Açık alanlarda ve sıcak iklimlerde yaşamaktadırlar. Gündüzleri uyuyup geceleri ise avlanmalarından dolayı nokturnal canlılar sınıfında yer almaktadır. Kanat yapıları bumerang biçiminde olan ebabil kuşları, genel olarak saatler boyunca herhangi bir alana konmadan uçabilme özelliğine sahiptir. Görme duyuları bir hayli gelişmiştir. Bundan dolayı gece karanlığının içinde bile metrelerce uzağı görebilmektedirler. Uçarken aynı zamanda uyuyabilen nadir olan kuş türlerinden birisidir. Çevik ve hızlı bir vücut yapısına sahip olmaktadırlar. Beslenirken veya yerde yürürken görmek olanaklı değildir denilemez fakat bu durumlar çok nadir bir şekilde görülmektedir. Ayaklarının üzerinde diğer kuşlar gibi dik bir biçimde duramazlar. Türkiye içerisinde ebabil kuş türünden dört tanesi yaşamaktadır. Türkiye'nin soğuk olmasından dolayı kışın Afrika'ya göçerler. Ebabil kuşlarının ortalama olarak ömür süreleri ise yirmi yedi senedir. Bilgilendirici videoların devamı için abone olabilirsiniz.